Sen bu şamdanı niye dududun?
Ya kim durdu?
E sen dur da bu dududu.
Niye o durdu?
Ya kim bu dududu?
Bu dursun da bu durdu.
Niye bu dedi?
Ya kim durdu?
Bu dursun da bu dedi. Niye o dedi? Ya kim dedi?
O dursun da bu durdu. O niye o durdu? Tamam tamam.
Tamam.
Ben yapıyorum mu bunu? Tamam ben işte.
Ya zaten devam ediyor.
Tamam niye o durdu? Ya kim durdu? O dursun da bu durdu.
Niye o dududu?
Ya kim durdu?
O dursun da bu dududu.
Atla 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 atla.
Ya kim durdu? Sen dur da o durdu.
Niye o dududu?
Ya kim durdu?
O dursun da sen dududu. Niye o dududu?
Evet söyle.
Niye o durdu? Niye o durdu?
Ya kim dududu?
O dursun.
O dursun da o da sever.
Niye o dududu?
Ya kim durdu? Ne dedi?
O dursun da bu dududu.
Niye o dedi?
Ya kim dududu?
Bu dedi.
Niye o dududu öyle denmez abi. Kim dududu?
Tamam.
Niye hala iki parmak?
Niye o?
Baş parmağından destek.
Sen söyle.
Hadi.
Ben tamam söyle.
Ha.
Niye tutalım?
Kardeşim aklıma geçin. Niye bunu tutuyorsun?